Sen herhalde karıştırdın pijamayla başbakan dolandırdın, arkanda o dolandırdığın günleri karıştırdın herhalde. Öyle bir dünya yok. Türkiye artık bir devlettir, rejim değildir. Devlet öyle kendini gösterir. Ondan sonra da kıvırırsın ben yanlış anladım. Ya kimse yanlış anlamadı. Biz hepsini dinledik. Şimdi siz üstünüze vazife olmayan, haddinizi aşan bu devletin, milletin size verdiği paralarla, emekçi işçilerin çalışmalarıyla edindiğiniz malları, mülkleri koruyacaksınız. Her şeyi konuşacaksınız ama size ses çıkarmayacaklar. Döneceksiniz diğer taraftan cami imamı, din adamları hiçbir şeye konuşmasın. Siz niye her şeye karışıyorsunuz diye cak cak cayaklayacaklar, öyle mi?
Yani bu Ayasofya imamı ile alakalı bir şey gündem olmuştu, siyasete karışıyor vesaire diye.
Bak Ayasofya imamı da öyledir, Halil Konakçı da öyledir ve benzerleri. Konuştuğu zaman ya siz her şeye niye karışıyorsunuz? Ha niye cebinde parası olan konuştuğu zaman oluyor, öyle mi?
Bu arada oluyor. Onların hakkı var ama
Ha. Niye? Çünkü bak C H P zihniyeti üstten zümreci bir zihniyettir. Bunu her zaman söylüyorum. Bak Cumhuriyet bu ülkeye boşa gelmedi. Bunlar öyle bir şekilde kullandılar ki Cumhuriyeti. İlk kendileri tesis ettiler ya batıdan getirerek. Zümreci bir sistem olarak, koruyucu bir sistem olarak bunların paralarını, bunların hayatlarını daha iyi yaşamaları ve bunun içinde milletin buna hizmet etmesi gerektiği üzerine kurdular bunlar Cumhuriyeti, bunlar demokrasiyi, bunlar laikliği. Anladın mı? Bunlar o paraları Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan gariban halkı ezmek için kullandılar. Siz her şeye konuşacaksınız ama iş imama geldiğinde, iş din alimine geldiğinde sen niye siyasete karışıyorsun? Sen niye ekonomiyle ilgili konuşuyorsun? Sen ondan sonra Diyanet İşleri Başkanı Kur'an'dan ayet paylaştığı zaman e, eleştireceksin. Orta çağdan kalma zihniyet diyeceksin, öyle mi? Geçin bu işleri. Bu işler artık geride kalmıştır. TÜSİAD dokunulmazlık zırhının yarıldığını gördüğü için eski o üstenci ve koruma altındaki e, sınıfları artık yok olduğu için kıvranmakta. Başka hiçbir şey değil. Tamam mı? TÜSİAD falan böyle iş adamları falan filan. Yani bunların Siyonizme hizmet ettiklerini artık söylemeye bile gerek yok. Herkes biliyor. İlkokuldaki çocuk bile bunların dünyadaki sisteme, Siyonizme alet olduklarını biliyor. Bir ülkede darbe yapan bir kapital varsa, bir ekonomi varsa bu Siyonizme hizmet ediyordur. Tamam mı? Bunu hiç kıvırmanın da gereği falan da yok.